Canlarım hoş geldiniz. Bugün yeni bir indikatörle beraberiz. Ekstradan şunu da söylemek istiyorum. Açıklamalar kısmındaki Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Bakın her gün eğitim var. Sadece YouTube üstünden bakmayın. Orada da yani ücretsiz bir şekilde eğitim veriyoruz. Kasa kontrol eğitimleri oluyor, indikatör eğitimleri oluyor, formasyon eğitimleri oluyor. Herkes ailemize davetlidir. Öncelikle şöyle bir şey. Bugün tekrardan bir farklı bir indikatör anlatacağım. Buy sell indikatörü. Basit. Çok sade bir anlatım olacak. Uzatmayacağım yani. Yavaştan başlayalım. Scalpçı kardeşlerim. Teknik analiz bilmeyen kardeşlerim. Burada ne gibi bir indikatörle karşı karşıyayız? Bakın. Teknik analiz bilme. Önemli değil. Formasyon da bilme. Örnek veriyorum, kasa kontrol de bilmiyorsun. Ama ve lakin kasa kontrol bilmiyorsan bu indikatörü abi takip etmen lazım. Örnek veriyorum, buy verdi, işlem aldın. Onun sell'ini tutman lazım ki buy'daki işlemi kapatasın. Şimdi size 3-4 tane örnek altcoin'leri inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi yol izleyelim. Mesela şuradan başlayalım. Bakın bir sürü buy sell var. Burada bir buy'ımız var. Hemen yakınlaştırdık. İşlemimiz buy'ı verdi. Bakın. Buy verdikten sonraki karımız %25. Tekrardan sell veriyor. Sell verdikten sonraki eksi 50'lik bir çöküş var ama şurada ekstradan tekrardan bir buy sell var. Baktık. Artı 10. Tekrardan bir sell. Eksi 36. Tekrardan buy vermiş. Burada küçük bir kar marjı vermiş. Şimdi kar oranlarını saatlik oranda da söyleyeceğim. Tekrardan bir sell'imiz var. Eksi 5. Tekrardan bir buy. Artı 18. Tekrardan bir sell. Eksi 8. Tekrardan bir buy. Tekrardan bir sell. Eksi 30. Ve benzeri. Şimdi ekstradan şunu da yapmak istiyorum. Yeniden oynat. Bakın yeniden oynat. Bu nedir? Şimdi geldik. Şuradan yavaş yavaş basalım. Buy sell'leri anlık verir. 4 saatlik mum kapanışlarını baz almamız lazım. Bak buy verdim. Buradan sell verdim. Bazı arkadaşlar daha hani şu şekil indikatörleri var. Geç veriyor. Örnek veriyorum, coin şu bölgeye gelmiş. Bu şurada sell veriyor. Hayır. Bizimkisi ne yapıyor? Anlık veriyor. Anlık. Mum kapanışında veriyor. Bakın mum kapattığı anda altında eğer bir buy varsa çok güzel. Bak sell'i verdi. Burada bir başarısız oldu. Buy verdi tekrardan. Tekrar çoğalıyor. Bakalım, izliyorum. İlerliyor. Buy verdiği yer ve çoğaldığı yer, halen bakıyorum.
İzliyorum. Devam. Buranın mantığını da birebir anlatacağım. Buradakiler nedir? Fibonacci bölgeleri. Hangi piyasalarda ne kullanmamız lazım? Örnek veriyorum, altcoin piyasası çoğalıyorken burada sell verdiği vakit kullanmayacağız. Buy kovalayacağız. Altcoin piyasası örnek veriyorum çok şişti. Ondan sonra biz artık ne yapacağız? Sell'lere bakacağız. Tekrardan bir buy'ımız verdim. Bakın şurada sell'i verdikten sonra aşağı doğru indi. Tekrardan burada bir buy verdim. Burası Fibonacci bölgesi, alım satım bölgesi. Ekstradan sana bak diyor kardeşim diyor, burada ne var diyor, trend var diyor. Trendi takip et diyor. Bak treni takip et diyor. Sana bunlar hepsini söylüyor. Burada bilerekten yeniden oynat yaptım. Hani beraber bakalım, beraber inceleyelim diye. 4 saatlik bir günlük 15 dakikalık periyotlarda verilen kar marjları nedir? Ne gibi riski var, ne gibi karı var? Bunlar hani beraber bakalım ki hem net olsun hem izleyen arkadaşımızdan kafasında bir soru işareti kalmasın. Burada buy verdi, çoğaldı. Hani kötü çoğalmalar değil. Buy verdikten sonra %25 çoğalıyor. Sell verdikten sonra bakın daha iniyor. %22 oldu bu bölgesi. Halen bir buy yok. Halen bekliyoruz. Halen bekliyorum bu arada. Bakın sell verdikten sonra halen aşağı iniyor. Evet bak şurada bir buy verdi ama başarısız bir buy oldu. Bak arkasına sell geldi. Hani şu anlamda onu da söylüyorum. Başarısız bir buy oldu kelimesi burada buy verdi. Artı 4 çoğaldı. Ondan sonra sell'e döndü. Onu da ekstradan söyleyelim. Sonra sell verdi. Burada eksi 8. Buy verdi. Artı 12. Sell verdi tekrardan. Eksi 7. Buy verdi tekrardan. %25. Sell verdi. Eksi 6. Buy verdi. Artı 12. Hani başarısız oldu kelimesinin anlamı bu. Hani %5'lik bir kar verdi. Biz ona şey diyoruz, yani başarısız diyoruz. Ha tabii bu scalpçılar için mükemmel bir rakam. Yani scalpçı arkadaşlarımız artı 5 değil artı 1, artı 1,5 kovalar, artı 2 kovalar. Yüksek kaldıraçlar. Ha tabii biz önermiyoruz bunu. Yani yüksek kaldıraç önermiyoruz. Ama yine de %5'lik bir oynamada 5x açan birisi %25'lik bir kar marjı sağlar. Allah bereket versin. Bayağı arkadan mı oynattım ne bitmedim. %13'lük bir kar var. Tekrardan bir sell verdi. Bak aşağı doğru coin yamuluyor. Yamuldu iyice. %25 oldu çakılış. Bak tekrardan bir buy'ımız var burada. Tekrardan bir buy bölgesinde %5 kar. Sell %19.
%25 çakılış. Buy %36 oldu. %44 oldu. 45 oldu. 46, 47, 52. Sell. Tekrardan sell'e döndük. %19, %21, %23'lük gibi bir çakılışımız oldu. Şimdi canlar, olayı anladınız mı? Şimdi tekrardan söylüyorum. Şimdi her şeyi kapattım. Zaten az kalmış, bitiyormuş. Bunu daha birçok coin'e de bakacağız ekstradan. Örnek verelim. Bu ne? Yükselen trend bölgesi. En basit örneği burada ne yapmış? Kırılmış. Bakın. Sana buy verdiği konum. Burada sana buy verdi. Bak hop %40. Sell. %17. Eksi 17. Buy. %46. Sell. %26. Tekrardan buy veriyor. Buradan artık yüzde kaç çoğalırsa. İndikatörün 1 saatlik periyodundan, 1 saatlik periyottan bahsediyorum. Genellikle scalpçı arkadaşlar içindir. Bakın 1 saatin aşağısı. Biz 1 saatlikte maksimum artı 4'ü görmelerini söylüyoruz. Ama %4'ü gördü ama daha sell yok. Coin çoğalıyor, bekleyecek. Ne zaman sell'i gördü o zaman satacak. Belki 1 saatlik periyotta bile artı 40 kar marjı verebilir. 2. 4 saatlik periyotta da tekrar aynı şekil artı 4'ten artı 60'a kadar. Bakın artı 4 kardan %60'a kadar. Bizim %4, %5 gördüğümüzde biz şey diyoruz ya, başarısız olmuş bu. Hani coin'in market maker'ından kaynaklı. Bu 4 saatlik periyodumuz. Bir günlük periyotlarımızda da aşağıdan bir buy verdi. Burada da biz çoğunlukla %100 üstü bir kar marjı bekliyoruz. Bak %100 yani coin'i birden aldık, 2 olmasını bekliyoruz. Yani diyoruz evet aşağıdan bir buy verdim. İstediğim şey şu. Bakın. Coin'in fiyatı böyle geldi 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 çoğaldı. Buradan buy verdi sana. Şuradan işte sell verdi. Buy filan falan seni böyle şu bölge 50 tane al sat yaptırdı. Örnek veriyorum şu bölgelerden şunu diyoruz ya. Bu bölgelerden alım yapmayın. Çünkü niye? Coin örnek veriyorum 5x atmış. Niye alalım ki? Bak niye alalım? Şimdi 5x attı ya. Ya diyoruz biz bu bölgelerden daha çok sell kovalayalım. Coin böyle takılıyor. MSB bölgesi burada sell veriyor. Şuradan sell verince ne yapıyoruz? Biz short basıyoruz. Aşağı inişini izliyoruz. Aşağı bölgelerde coin aşağı doğru indiyse daha çok buy kovalıyoruz. Şimdi Rcoin'e baktık. Örnek verelim ADA. Örneğimiz var. Bak mesela buy vermiş, pumplanmış, %48'lik bir kar vermiş. Sell. Bakın şu an bu bir günlük periyot.
Tekrardan baktığımda bak bu bölgede bir buy var. %70'lik bir kar marjı. Tekrardan bir sell'imiz var burada. Şu mumda. Buradan ne yapmış? Eksi 12 inmiş. Tekrardan bir buy vermiş. %10 çıkmış. Bakın şu bölgede bir akümülasyona kalmış. Tekrardan bir sell vermiş. Eksi 9. Tekrardan bir buy vermiş. En sonki verdiği buy'dan sonra coin'in fiyatı ne yapmış? %78'lik bir çoğalma yapmış. Tekrardan sell vermiş. Eksi 14. Tekrardan bir buy. %28. Tekrardan bir sell. Eksi 18. Tekrardan bir buy. %18. Tekrardan bir sell. %30 düşüş. Tekrardan burada bir buy vermiş. %30 çoğalış. İstediğim şey şu. Daha demin ne dedim? Ya dedim coin'in fiyatı gelmiştir. Böyle sana al sat yaptırmıştır. Sana bir sürü al sat vermiştir. Buradan geldi. Çıktı çıktı. Ya sen şuna bakıyorsun. Öbür eğitim videomuzda ne vardı? Bir ayı kaması. Bak bunu da bil. Ekstradan bunu da burada anlatıyorum ki hani şu şekilde bir şey görürsen bu coin'e long basmayacağını anla. Buradan buy kovalama. Buradan ne kovalayacaksın? Sell kovalayacaksın. Bakın buradan sell kovalayacaksın. Tamam buy vermiş olabilir. Ya hocam buy verdi filan falan. %16 kar verdi. Önemli değil, boş ver. Önemli olan benim buradan sell'i tutmam. Bak tuttum. Gel. Güm. Eksi 62. Anlamaya hani bu şuradaki mevzuyu anla yani. Çoğalmış bir coin'de, uçmuş bir coin'de sen sell kovala. Şimdi geldim. Burada buy verdi. Eksi 15. Aman artı 15. Tekrar sell verdi. Eksi 32. Tekrar bir buy verdi. %17. Tekrar bir sell verdi. Bakın. İnce bir ayrıntı söyleyeceğim. Biz şu anda bir günlükteyiz değil mi? Bakın bir günlükte verdiğim mum, sen bunu öbürsü gün gördün. Öbürsü gün bile alsan artı 10 kârdasın. Bak sell verdi, halen sell'de ya. Bunu buradan gördün, aldın, bak şimdi. Eksi 13 kârdasın. Olaya gel. Buy verdi. Bak buy verdi. Ada coin buy verdi. Ve geldi. Hop güm. %281 kar. Daha demin ne anlattım? Hani bak bir günlükte %100'ler oluyor. Olmuyor değil, oluyor. Sell. Bak şimdi. Eksi 18. Olaya bak. Buy. %38. Sell. Eksi 30 örnek. İstediğim şey bu. Size zaten burada bir eğitim sağlıyorum. Nasıl bir eğitim? Boğa kamaları ve piyasada çalışan formasyonlar. Bakın piyasada çalışan formasyonları söylüyorum. Sen şuradaki şu bayrağı bildikten sonra şurada da buy'ı gördün. Atlıydı hemen ne oldu? İşlem aldın. SL'ni koydun. Kârdasın zaten. Aynı şekil. Yapı tekrarı. Tarih tekerrür. Burada geldi bak sana buy'ı verdi. Selamun aleyküm %300.
İstediğim şey bu arkadaşlar. İndikatör açık ve sade. Yani minnoş, bu neymiş? Yapay zeka coinlerinden bir tane buy vermiş. Daha taze çıkmış buy'lar sell'ler. 21 sell vermiş. %31 buy vermiş. Buy verdikten sonra da %115'lik bir kar marjı sağlamış. Şimdi 4 saatlik periyotlarda da aynı şekil ilerleyebiliriz. Bakın 4 saatlik periyotlar. 4 saatlik periyotlarda bizim olayımız ne? Olayımız bakın şu. Hemen bakıyorum. Buy aldım, sell'i gördüm sattım. Buy aldım, üst tarafta sattım, sell verdi bak. Aşağı yendi, karımı aldım. Buy verdi, karımı aldım. Sell verdi, karımı aldım. Buy verdi, çıktı. Sell verdi, short girdim. Buy verdi. Her coin'de illa ben mesela örnek veriyorum. Bizim yaptığımız ne? Kendi takip ettiğimiz buy sell'leri doğru çalışan bakın. Her market maker vardır yani her coin'den. Burada istediğim şey şu. İndikatörü kullananlar bir bak, geçmişe bak. Buy sell'ler doğru çalışmış mı? Örnek verelim. Şurada buy vermiştir. Market küt aşağıya inmiştir. Ne bileyim şurada mesela diyorum sell vermiştir. Coin çıkmıştır. O zaman bu coin'e bakma. Bunun market maker'ı olmaz. Buradan kendine coin'i seçeceksin, bakacaksın. Hani bir coin'e bağlanma. Coin'lere baktık. Ne yaptık? Geldik adaya baktık, ara baktık. Ya dedik bunlar da çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Beraber inceledik. Burada olayımız bu. Ne yaptı? Sell verdi, eksi 10. Hemen buy verdi, hop artı 15. Sell verdi, eksi 30. Tekrardan buy muhabbetimiz var. Bak buradan belki 1x. Hiç belli olmaz. İstediğim şey şu. İnceliyorum buy sell'leri. Bakıyorum ya bu buy sell çalışıyor mu? Bu burada çalışmış mı? Scalpçı arkadaşlar bakıyor. Lan scalp zaten benim işim bu diyor. Sell verdi yapıştım. Eksi 17. Buy verdi yapıştım. Artı 35. Sell verdi. Eksi 12. Buy verdi. Artı 9. Sell verdi. Eksi 12. Buy verdi. Artı 6. Sell verdi. Eksi 8. Buy verdi. Artı 18. Bakın. En sonunda nokta atışı sell'i buradan koyuyor. Selamun aleyküm küt. Eksi 48 aşağıya basıyor. Buy sell'lere bakıyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Birinci kural. Baktım. Çalışmıyorsa farklı bir coin'e bakıyorum hemen. Çalışıyor mu? 4 saatlik periyoduna baktım veya işteyim. İşteysem daha çok 4 saatlik ve bir günlük olabilir. Bakın. Ama her zaman ne yapıyoruz? Stop loss, stop loss. Eğer ekranı takip etmiyorsan.
Ekranda değilse. Stop loss'u koyuyorum. Arkasına olay basit. Ya sen bir tık uzun vadecisindir, tamam mı? Veya şu şekilde risk almayı sevmiyorsundur, açmışsındır bir günlük. Mesela buradan buy verdi, işlemi atladın, artı 80 aldın, kapattın. Ya dedim ben uğraşamam. Bakın ekstradan şunu söylüyorum. Öbür YouTube videomuzda ne vardı? Ayı kaması vardı. Şu şekil bir şey vardı. Yükselen trend. Bak burada kama. Bu neydi? Bir ayı kaması. Zaten bunlar arkadaşlar, istediğim şey şu. Telegram'a katılın, çekinmeyin. Ya hocam ben bu ayı kamasını anlamadım. Ya hocam örnek veriyorum ben şunu anlamadım. Veya Umut kardeşim ya. Ya bu mevzu ne? Ya burada ayı kaması var da bunun mantığı ne? Bak bu şekilde sorun, çekinmeyin. Tekrar söylüyorum, çekinmeyin. Ya abi şurada ekrana baktığımda ha burada ne var? Bir boğa kaması. Bunu sen ilk baş baktığında göreceksin. Burada teker teker birebir anlattıklarım var ya, onlar izliyorsun. İndikatörünü aç. İzleyeceğim video 10 dakikalık bir şey zaten. Bak 10 dakikalık. Hani fazla bir şey değil. 10 dakikalık. Anlamadın mı? Katıl kanala sor. Bak kardeşim böyle böyle bir şey var. Ben bunun bu mantığını anlamadım. Bunu bana sor ki ben hemen arkasına bunu sana eğitimde anlatayım. Canlarım çekinmeyin. Bu buy sell indikatörümüz böyle. İsteyenler olursa bana Telegram'dan mesaj atsın. Ücretsizdir öyle.